Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Aydın'ın Kuşadası ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan 4 açıklanırken depremin ise yerin 6,5 kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirildi yapılan açıklamalarda. Aydın, Kuşadası, Merkezköy'e 11,5 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği dile getiren depremle alakalı İzmir'in Menderes ve Selçuk ilçelerinden de hissedildiği dile getirildi. Özdere'ye 14, Ahmetbeyli'ye 16, Zeytinköy'e 18,5, Sultaniye'ye ise 19 kilometre mesafede uzaklıkta gerçekleştiği dile getirildi AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. Buradan Aydın'a, Menderes'e, Selçuk'a, Kuşadası'na hisseden bütün ilçe ve köylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.